Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. Biliyorsunuz daha önce O V R'la alakalı iki tane video çekmiştik. O V R yani Over the Reality. Bu videoda da O V R'da nasıl Metaverse'de arazi satın alınır, arsa satın alınır size onu göstermeye çalışacağım. Diğer videolarda bu projenin özelliklerini söylemiştik. Öteki videoda bu telefon aplikasyonu nasıl e, çalışır ve bundan nasıl bedava O V R token kazanabilirsiniz. Hatta bu arsa alırken de kazandığınız O V R tokenleri de kullanabilirsiniz. İstiyorsanız hiç vakit kaybetmeden bilgisayara geçelim, size bunu göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar hemen web sitesine önümü açtım. O V R nokta A I biliyorsunuz. Bu videoda size her şeyi kolay yoldan, en basit yoldan nasıl yapılır adım adım onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi web sitesine girdiğimiz zaman zaten bu platformu daha önce e, anlatmıştım size. Dünyayı altıgenlere bölmüşler. E, parsel parsel metaverse ortamında satıyorlar. Hatta aldığınız parsel, aldığınız araziler içinde işte A V M inşaat edebiliyorsunuz, konserler düzenleyebiliyorsunuz vesaire aktiviteler yapabiliyorsunuz. Kurs bile açmışlar bu e, eğitim alanında. Şimdi biz bu O V R'da nasıl e, arazi satın alacağız? İlk başta arkadaşlar yapmanız gereken şey MetaMask'ınızı buraya bağlamak. MetaMask'a giriş yapıyoruz. Giriş yaptığınızdan emin olun. Ve önemli bir nokta var. Bu O V R Land almak için ilk başta O V R token almamız lazım. O V R tokenleri de iki platformda alabiliyorsunuz. Yani bir Ethereum blockchain'inde alabilirsiniz ya da Binance Smart Chain blockchain'inde alabilirsiniz. B S C ağında alabilirsiniz. Benim tavsiyem B S C ağını kullanmanız. Niye? Gas fee yok denecek kadar az. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz Smart Chain'i açtım ben buraya. Peki Tarık ya burada biz ilk MetaMask kurduğumuzda Smart Chain yazmıyor. Bu Smart Chain'i nereden bulacağız? Hemen burada yeni sekme açıyoruz. Burada e, B S C to MetaMask yazıyoruz. Daha sonra burada zaten e, Binance nokta com'un zaten kendi guide'ı var. Bunu takip edebilirsiniz. Yapması da çok kolay. Zaten geçen videolarda e, bahsetmiştim. Bakın ana ağ diyor zaten. MetaMask'ınıza bastığınızda bu eğer Smart Chain ağı görünmüyorsa burada Add Network diyorsunuz. Bu bilgileri girdiğinizde direkt size zaten bu ağ çıkıyor ortaya. Dediğim gibi başka videoda anlatmıştım. Şimdi bir daha anlatmayalım. Hemen şimdi buraya bizim B N B çekmemiz lazım ilk başta. Çünkü B N B ile daha sonra O V R token alacağız ve bununla da arazi alacağız. Öyle değil mi? Şimdi bir yan sekmede de ben Binance hesabımı açtım biliyorsunuz. Cüzdanım burada görünüyor. Benim ilk başta yapmam gereken şimdi bu B S C ağına B N B göndermek arkadaşlar. B N B'de nasıl gönderiyoruz? Bunu biliyorsunuz zaten. Buradan B N B'ye geliyorum. Çekme bölümüne basıyorum. Yani biz Binance'den çekeceğiz ve MetaMask'a yatıracağız. Aynı zamanda da MetaMask'a bastığım zaman şuradaki account bir bu numarayı kopyalıyorum. Bu sizin cüzdan adresiniz. Buraya cüzdan adresinizi C T R L V diyerek yapıştırdığımda zaten görüyorsunuz ağı otomatikmen algıladı. Yani B S C Binance Smart Chain B E P yirmi ağı doğru bir ağ, evet. Şimdi biz ne kadar göndereceğiz? Bir de işlemleri yapmak için her halükarda e, cüzdanınızda B N B bulundurun. Yani hiçbir zaman sıfır olmasın. Çünkü az gas fee de kesse de gene de e, birazcık kesiyor. Cüzdanınızda B N B yoksa bu işlemler yarım kalabilir. Onun için mesela ben sıfır nokta iki sıfır nokta iki B N B MetaMask'ıma aktarıyorum şu anda. Dediğim gibi Adresimi yazdım buraya. Çekme butonuna bastığımda, onaylaya bastığımda devam diyorum. Sonra bizim telefonumuza ve e, mail adresimize kodlar gelecek. Hemen bunları yazayım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, işlemleri yaptık. Kodları girdikten sonra hesabıma B N B geldi. Şimdi benim hesabımda B N B var ve biz O V R alacağız. Hemen bu Marketplace bölümüne geliyorum. O V R nokta A I'den Marketplace'e tıkladım. Daha sonra aşağı iniyorum. Visit Marketplace diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben buraya giriş yaptım arkadaşlar. Burada sign in diyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Cüzdanı bağla seçeneği var. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Zaten böyle çıkıyor. Benim bir tane O V R'ım varmış. Bu mavi olan, mavi mi yeşil mi artık? Bu mavi olan, bu geçen videolarda göstermiştim. Telefondan Treasure Hunt'la vesaire bulduğunuz ödüller arkadaşlar. Aynı zamanda O V R Land alırken bunları da kullanabiliyorsunuz. Ancak bende bir tane var, yeterli değil. Şu anda ben B S C ağındakini kullanacağım. Yani bu sarıyı kullanacağım. Şimdi O V R almak için burada Buy O V R var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Daha sonra ben B S C ağını kullanacağım için en basitinden ne kullanıyoruz? Tabii ki PancakeSwap. Şimdi PancakeSwap'a girdiğimde buraya max demiyorum arkadaşlar. Max dediğim zaman cüzdanımdaki bütün B N B'ler gider ve işlem için gas fee kalmaz. Onun için sıfır nokta iki yazsam kırk bir tane O V R ediyormuş. Bu da bence yeterli. Buradan hemen swap'a basıyorum. Confirm swap. Daha sonra MetaMask'tan da onayladığım zaman O V R'lar bana birazdan gelecek. Hemen MetaMask'a tekrar giriş yapalım. B N B'lerimiz gitmiş mi? Şu anda pending diyor. Evet, oldu. Asset bölümüne bastığımda burada O V R'lar görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi sizde şöyle bir durum olabilir. Yani burada O V R'larınız görünmüyor olabilir. Onun da çözümü çok basit. Buradan hemen CoinMarketCap'e giriyoruz. coinmarketcap nokta com arama butonundan O V R'ı arıyoruz. O V R'ı aradım. Daha sonra kontrat adresleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir Ethereum, bir de more yazar burada. Binance Smart Chain var. Tabi Polygon ağında da var. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Ancak o benim tahmin ettiğim, e, daha yeni. Biz hemen şu Binance Smart Chain'i şuraya kopyaladığımız zaman ya da burada direkt add to MetaMask diyebilirsiniz. Hani burada jeton ekle diyorsunuz, zaten otomatikman MetaMask'ınıza ekliyor. Ya da diğer bir çözüm ise bunu dediğim gibi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. MetaMask'ınıza geliyorsunuz. En aşağıda import token bölümüne bunu yapıştırdığınız zaman burada jeton çoktan eklenmiş diyor. Hani, e, ekle dediğiniz zaman zaten O V R sizde de görünüyor olacak. Şimdi hemen, e, O V R'ın web sitesine geldim. Burayı bir yenileyim. E, güncellensin bakalım bendeki O V R'lar görünecek mi? Şimdi bir iki dakika süre geçti. Bu O V R'larımız gördüğünüz gibi geldi buraya. kırk bir tane B S C ağında varmış. Bir tane de benim kendi aplikasyondan Treasure Hunt'tan kullandığım, e, O V R, sıfır tane de Ethereum ağında, e, varmış. Şu anda tabii ki biz, e, Ethereum değil B S C ağını kullanacağız. Şimdi hemen toprak nasıl alıyoruz? Peki onu göstermeye çalışayım hızlıca. İstanbul'a yakınlaşıyoruz mesela. Açıkçası bence sadece Türkiye'de değil de bütün dünyada bu işte Paris Eiffel Kulesi yakınlarındadır ya da mesela Roma'nın yakınlarındadır, Amerika'da New York'tadır mesela. Böyle bir yerleri alırsanız hani değerlenme olasılığı biraz daha olur. Tabii ki de Türkiye'de en çok değerlenecek yer neresidir? Normal olarak İstanbul, Boğaz ve çevresi. Görüyorsunuz iki nokta beş, sekiz yüz otuz altı, on dokuz K vesaire İstanbul ve çevresi satılmış ancak bakalım boş yer bulabileceğiz mi? Şimdi görüyorsunuz Avrasya Tüneli'ni bile almışlar arkadaşlar. Şöyle birazcık yakınlaşayım. Bu hektagonları görmemiz lazım.
E, yani bu altıgenleri. Görüyorsunuz, bunların hepsi satılmış arkadaşlar. Buraları hep almışlar. Ben şimdi bu çok satılanların yanında bir yer alayım. Şöyle çok da yanında olmasın da. Mesela atıyorum. Şuradan iki tanesini alacağım. Üç tanesini alacağım. Peki bunları nasıl alacağım? Buradan Multiple Land Selection var. Buna basıyoruz sol alt köşede. Hatta şöyle bir geziyorum da bayağı bir satılmış arkadaşlar. Bilgisayar kasmaya başladı hatta. Şimdi bu for sale denenler e, kişiler almış ve ikinci el olarak satmaya çalışıyor üstüne birazcık katarak. Bu live dedikleri de içinde live eventler var. Bazılarının işte dediğim gibi mesela bazı Türkler kurslar falan düzenliyor. Ya da dediğim gibi istediğiniz her şeyi inşa edebiliyorsunuz. Şimdi çok kasmasın diye birazcık yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Daha sonra mesela şurada bir yer alacağım. Hani multiple land selection'ı seçtim. bir, iki, üç tane şu kutucukları seçelim. Hatta bir tane de benden olsun. dört tane. dört tane burayı seçtim. Dediğim gibi ben videonun amacına uygun olması açısından birazcık hızlı yapıyorum. Siz daha e, güzel yerleri alabilirsiniz. Hemen buradan sayfayı aşağı kaldır, kaydırıyorum. Burada yirmi sekiz O V R tutmuş bakın toplamda. E, yani tanesi ne kadar ediyor? dört tane mi aldık? dört tane aldıysak tanesi yedi O V R vesaire. Şimdi burada payment method var. Yani hani nasıl ödemek istiyorsunuz bunu? Buraya tıkladığınızda isterseniz burada e, Ethereum O V R'la, isterseniz B S C O V R'la, isterseniz de O V R Managed diyor bakın. O V R Managed dediği arkadaşlar bu e, Treasure Hunt'tan vesaire kazanıyorsunuz ya. O oluyor. Ben şimdi B S C ile öde seçeneğini tıklıyorum. Daha sonra buraya bastığımda arkadaşlar yirmi dört saatliğine e, bunu alabiliyoruz. yirmi dört saat içinde birisi daha yüksek bir offer, birisi daha yüksek bir teklif verdiğinde o sizden alıyor. Tabi yirmi dört saat içinde siz tekrar almak istiyorsanız teklifinizi birazcık artırmanız lazım. Arkadaşlar ama benim tavsiyem işte ne metaverse olsun, N F T olsun, kripto olsun, cebinizdeki bütün parayı e, bir şeye basmayın derim ve her videoda dediğim gibi bir daha söyleyeyim. Bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı bir danışman aracılığıyla ya da kendi hür iradenizle yapabilirsiniz. Umarım size yardımcı olacak bir video olmuştur. Eğer videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.